Oh baby, oh, oh baby, oh, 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 oh baby, oh, oh.
Herkese merhaba arkadaşlar. BaBiş Gaming'in yeni bir videosuyla karşınızdayız. Oyun 6 kişi başladı. Bir kişi çıktı, bir kişi kaldı falan.
5.
Bayağı bugün şanslıyız. Bugün 3. video denemem.
5 kişinin 3'ü biziz.
Daha demin video çıkarttım ama video yarıda kesilmiş. Onu mecburen atamıyorum yani. Artık o mecburen değil de atamıyorum.
Chest'ten sadece çubuk çıkması ne demektir ya? Adamlar kaçmasın.
Abim taçın kılıç çıktı adama.
Gelin lan buraya chest'ten. Bana da çıktı.
Tamam.
Ben adama gidiyorum.
Abi yardım edinsene, adam peşimde. Adam.
Tamam gel sen. Doğukan abi şey bana doğru gel az. Tamam kaç sen kaç kaç.
Lan oğlum.
Ben adamın arkasındayım. Ben adamın arkasındayım. Abi.
Lan öldüm.
Aa.
Vur abi bana busla.
Of.
Gel buraya gel buraya gel buraya.
Oha.
Oğlum seti bir de iyiydi lan.
Abim al sana set atayım da ölme.
Oğlum benim setim neredeyse full iron'dı lan.
Yine sobayı aç biraz, burası ısınsın.
Abim bu herif hile gibi. Ama değil sanırım.
Hile zaten adam ne bileyim kaç metre ilerimde beni öldürüyor. Hatta sen de gördün değil mi?
Evet. Helal be.
Hadi gidelim, ben diamond kılıç yapacağım. Al şunu.
Abi diamond var mı ya da demir var.
Stick var mı? Stick var mı? Tamam gel. Varmış. Burada da varmış.
Lan Ghost Gamer'ın peki çok hoş lan.
Attım.
Golden Apple yiyor ya şey Berat. Ben de Red Bull olarak gösteriyor.
He.
Herkes de Red Bull olarak gösteriyor. Sana özel bir şey değil ki.
Yo. Ha tamam işte.
Peki bunu videoda söylemenin amacı neydi?
<laughs>
Bilmiyorum.
Ya hayır oğlum, şimdi onlar tamam büyük YouTuber. Saygımız var da. Hani benden yaşça da büyükler.
Yaşlamış.
Sen 19 yaşındasın. Onlar?
81 yaşında.
Nasıl? Onlar. Al bir tane şey.
Yapılım var.
Tamam. Al bir tane daha elmas atayım sana. Elmas kılıç yap kendine.
Oğlum Red Bull içmeyin lan.
Abi çubuk yok ya yapayım. Çubuk.
Vallahi bende bir tane vardı.
Oğlum Red Bull içmeyin lan.
Boğa dölü var oğlum.
Ana.
Lan bu ne lan, bu adamı keserim ben. Bırak tekli alacağım ben.
Adam.
Adam bir de ek çıkıyormuş. Kestim. Ya bak. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir video daha kazandım. Beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.
Oh baby, oh, oh baby, oh, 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 oh baby, oh, oh.